Evet değerli dostlar, tekrar karşınızdayız. İkinci Kahoot'umuz için.
Şimdi e, hemen pini verelim. Ödüllerimizi de ilk önce bir tanıtayım ben. E, birinci olan arkadaşımıza özel isim baskılı kalemimizi vereceğiz inşallah kutusuyla birlikte. İkinci olan arkadaşımıza özel resim baskılı ya da özel isim baskılı e, kupasını vereceğiz. Üçüncü olan arkadaşımıza da kendi adına bir fidan bağışında bulunacağız inşallah. Hemen pinimizi verelim sizleri de çok bekletmeden. iki yüz seksen beş üç yüz kırk sekiz nolu pini girerseniz yarışmaya katılıyorsunuz arkadaşlar. Ramazan Doğan kargo ücreti bize mi ait demiş. <laughs> Yok, ee, Ramazan abi mi diyeyim, kardeşim mi diyeyim, size ait değil inşallah. Her şeyle bize ait. Size kullanması düşüyor inşallah.
Ya da yemesi. Bolçiler gidecek.
Aynen.
Bolçi çikolatalar.
İkinci Alparslan kardeşimiz hangi isimle geliyor acaba? Şu an çok merak ediyorum.
Selam vermiş YouTube sohbetlerden. Aleyküm selam. Hoş geldin tekrardan.
Arkadaşlar tekrar görüyorum. Kod isimlerle giren kardeşlerimiz var.
Sen de trafik polisi gibi oldun iyice.
Düzeltelim onları. Şu an sizin için tehlikeli bir durum böyle girmeniz. Aniden ban yiyebilirsiniz. beş dakika sonra başlayalım inşallah. Ne zaman baş? Şimdi Alparslan kardeşim silin o isimleri demiş. Şimdi scoreboard'a eğer girerlerse siliyoruz. Az önce size sildiğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar bu isimlerle girer tekrar çıkarlar tarzı. Eğer scoreboard'a girdikleri takdirde biz o isimleri hemen siliyoruz arkadaşlar. Sizi de silmemiştik hatırlıyorsanız. Scoreboard'a girdiğiniz için sildik. Saatimiz yirmi iki on üçü gösteriyor arkadaşlar. yirmi iki on beşte inşallah sorularımızı size arz edeceğiz. Bu ara kod isimlerle giren arkadaşlar girip çıkarlarsa daha zaman var çünkü. Kendileri için iyi olur. Sami Karakoç geldi. Muhammed Köten geldi. Hayyalel Kahoot. <laughs> İkinci Alparslan. İnşallah başlayacağız Kahoot'a. Melek Tarhan hocam başlayamayalım yazmış. Ben soruyu anlamadım şu an. Sözü de anlamadım.
Şu an giremedi galiba.
Başlayamayalım.
Hemen e, bir dakika daha bekleyelim girsin.
Şu an zaten bir dakika var arkadaşlar. Süremiz var. Başlayalım yazmış.
Ne çabuk.
Bir dakika sonra inşallah başlıyoruz arkadaşlar. altmış altı otuz iki girdi yarışmamıza. Şu an yirmi iki on beş ve sorularımızı veriyoruz arkadaşlar.
İlk sorumuz gelsin. Hangisi otomobillerdeki dörtlü düğmesinin üzerindeki işarettir? Kare, yuvarlak, üçgen, dikdörtgen. elli altı yarışmacımız üçgen diyerek doğru cevabı verdiler. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuzu scoreboard'a geçelim arkadaşlar. Şu an ikinci yarışmamızın ilk sorunun birincisi kim acaba? Taha Çalışkan birinci sırada yerlerini almaktadırlar. Serhat Aslan ikinci sırada. Yasin Darendeli üçüncü sırada. Elife Bulut Aslan dördüncü. Naci Taha Sungur beşinci sırada. Tebrik ediyoruz. Ve yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
Muadil ne demektir? Yarım, eşit, az, fazla. altmış beş yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Bakalım scoreboard'da değişiklik var mı? Serhat Aslan birinci sıraya yükselmiş. Elife Bulut Aslan ikinci sıraya. Ömer Faruk Dişli üçüncü sırada. Betül Lafçı dördüncü sırada. Yusuf Eren Üre beşinci sırada. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz hız kesmeden gelsin.
Aşağıdakilerden hangisi bir duyguyu hem de müzikle ilgili bir kavramı ifade eder? Gam, keder, acı, sevinç. Arkadaşlar bu ikinci Kahoot'umuzun soruları biraz daha zor. Ona göre hediyeler de ödüller de daha iyi birinci Kahoot'a göre. kırk yedi yarışmacımız gam diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Scoreboard'umuza geçiyoruz arkadaşlar.
Onur Demir elli sekiz birinci sırada, Esra Perçin ikinci sırada, Nurşen Demir üçüncü sırada, M. Esat Bal dört ve Elife Bulut Aslan beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yeni sorumuza geçiyoruz. Affedersiniz.
Bir zarın kaç köşesi vardır? beş, altı, yedi, sekiz. sekiz, yedi. yedi, sekiz. <laughs> yedi demezler herhalde zaten. Yanlışlıkla onu söyledim ilk başta.
Ben olsam derdim.
Zaten resimde de gözüküyor. elli dört yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Skorboard'a geçelim. Elife Bulut Aslan dört bin iki yüz otuz altı puanla birinci sıraya yükselmiş. Onur Demir ikinci sırada, Nurşen Demir üçüncü sırada, Esra Perçin dört, Serhat Aslan beşinci sıraya yükselmiş. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Ramazan bayramı hangi hicri aydadır? Ramazan ayı, Şevval ayı, Recep ayı, Muharrem ayı. kırk iki kişi Şevval ayı diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar Ramazan'dan sonra Ramazan bayramı Şevval ayına denk geliyor. Skorboardumuza geçiyoruz. Elife Bulut Aslan birinci sırada, Serhat Aslan ikinci sırada, Esra Perçin üçüncü sırada, Muhammed Perçin dördüncü sırada, Fahri Tarhan beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yeni sorumuza geçelim.
Nişan töreninde de yüzükler, yüzüklere takılan kurdele hangi renktir? Kırmızı, sarı, mavi, siyah.
altmış iki yarışmacımız kırmızı diyerek doğru cevabı işaretlemişler. Tebrik ediyoruz ve skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Skorboardumuzda şu an hiçbir değişiklik yok. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz ve hız kesmeden yeni sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın gemisine kaç hayvan almıştır? altmış, beş bin iki yüz kırk altı, hiç almamıştır, iki bin üç yüz on iki. Şimdi altmış ile beş bin rakamları yazmışız cevabı. Çok arasında uçurum var. Ya az hayvan var ya bayağı çeşitli hayvan var. Bakalım.
Şimdi her hayvandan çifter çifter alıyor gemisine.
Evet, öyle bir durum var.
kırk sekiz yarışmacımız hiç almamıştır diyerek doğru cevap vermişler. Çünkü gemisine hayvan alan Hazreti Musa Aleyhisselam değil, Hazreti Nuh Aleyhisselam'dı arkadaşlar. Yanıltmaca bir soruydu ama yarışmacılarımızın büyük bir çoğunluğu doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. E, skorboardumuzdaki ilk dört yarışmacımız yerlerini korurken Hatice Özay beşinci sıraya yükselmişler. Tebrik ediyoruz ve yeni sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın Celle Celaluhu sevdiği huylardan değildir? Selam vermek, tesettürlü olmak, namaz kılmak, haset etmek. altmış iki yarışmacımız haset etmek diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar. Skorboardumuzun kendi içinde bir değişiklik var. İlk üç yarışmacımız yerlerini korurken Hatice Özel dördüncü sıraya yükseldi ve Muhammed Perçin beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
Aşağıdaki savaşlardan hangisi Selçuklularla Bizans arasında yapılan savaşlardan değildir? Miryokefalon, Hıttin, Malazgirt, Pasinler.
kırk yarışmacımız Hıttin diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Evet, Miryakefalon, Malazgirt ve Pasinler Selçuklularla Bizanslar arasında yapılıyor. Hıttin Savaşı ise, savaşı ise <laughs> şey e, Selahattin Eyyubi yani Eyyubilerle e, Haçlılar arasında yapılan bir savaştı arkadaşlar. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Ve skorboardumuza geçiyoruz. Skorboardumuzda hafif bir değişiklik var. Elif Ebru Aslan birinci sırada, Serhat Aslan ikinci sırada, Hatice Özay üçüncü sırada, Mehmet Özay dördüncü sırada ve Mesut Ak beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar.
Çarpı iki puanlık bir sorumuz geliyor. otuzu yarıma bölüp on eklediğinizde hangi sonucu bulursunuz? Bu soru altmış saniye. yirmi beş, yetmiş, otuz beş, kırk beş. Biraz dikkatli yapalım. Ünlem işareti boşa değil. Biraz dikkatli yapalım arkadaşlar.
Dikkat gerektiren bir soru. Hazreti Musa'nın gemisi gibi arkadaşlar. Böyle YouTube sohbetlerine bakıyorum.
Evet.
Ben gemi sorusunda düştüm diyen var.
Hazreti,
Hazreti Musa'nın gemisi de ancak böyle havalı olur diyen var.
Hazreti Musa gemisi
<laughs>
altmış iki yarışmacımız cevaplamış. on dokuz saniye kaldı. Herhalde daha cevap gelmeyecek.
on sekiz yarışmacımız yetmiş diyerek doğru cevabı vermişler. Arkadaşlar otuzun yarısına on eklediğimizde diye bir soru sormadık. otuzu yarıma bölüp on eklediğinizde dedik. Yani yarım bir bölü iki oluyor. otuzu bir bölü ikiye böldüğünüzde altmış, on eklediğinizde de cevap yetmiş olarak çıkıyor arkadaşlar. on sekiz yarışmacımız doğru cevap vermişler. Scoreboard şu an epey bir değişti galiba. Geçelim inşallah. <laughs> Scoreboard olduğu gibi değişmiş arkadaşlar. Mesut Ak birinci sırada yerlerini almaktadırlar. Elif Karataş ikinci sırada, Gülcan Doğan üç, Hümeyra dört ve Cihan Şahin beşinci sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni sorumuza geçelim. Türkiye'ye olimpiyat tarihinde güreş dışında ilk altın madalyayı kazandıran ve cep Herkülü olarak anılan sporcumuz kimdir? Halil Mutlu, Sami Karakoç, Naim Süleymanoğlu, Sinan Şamil.
kırk dört yarışmacımız Naim Süleymanoğlu demiş. Doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Ve skorboardumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Elif Karataş birinci sıraya yükselmiş. Gülcan Doğan ikinci sırada. Mesut Ak üçüncü. Hümeyra dördüncü. Ahmet Şahin beşinci sıraya yükselmiş. Tebrik ediyoruz. Puan farkları bu sefer bayağı arttı. Öyle görüyorum. Bakalım yeni soruda neler olacak. Yeni sorumuz gelsin. Son sorumuz çarpı iki puan değerinde yerli imkanlarla geliştirilip iki bin on sekiz yılında ilk uçuşu gerçekleştirilen genel maksat helikopteri hangi ismi almıştır? Gökbey, İstikbal, Muharip, Milli. Helikopterimizin asaletinde bir yerde yazıyor zaten şu anda.
Yani bunu bilirler yarışmacılarımız. Çarpı iki puanlık bir soru zaten.
Süremiz bitti. otuz bir yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz.
Podyum zamanı şimdi.
Ee, herhalde bugün bayağı zor oldu sorular. Cevaplayan sayısı çok azaldı.
Evet.
Bakalım podyuma geçelim. Ee, podyuma giren arkadaşlar bize S M yetmiş sekiz on dört gmail nokta com'dan ulaşmaları gerekiyor. Ekran görüntüsü al-, almayı unutmayın. Podyuma geçelim.
Günümüzün ikinci Kahoot'unun üçüncüsü Ayşe Doğan, tebrik ediyoruz. İkinci olan arkadaşımız Ahmet Şahin ve ikinci Kahoot'un birincisi Gülcan Doğan.
Rekor, şu an rekor kırmış. on ikide on ikiyi yapmış. Ee, bu yarışma arasında bütün sorulara doğru cevap vermiş.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Ee,
Arkadaşlar dediğimiz gibi podyuma giren arkadaşlar S M yetmiş sekiz on dört et gmail nokta com hesabından bize ekran görüntüsü alarak ulaşırlarsa çok iyi olur. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı günler diliyorum efendim. Allah'a emanet olunuz.